Sevgili çocuklar, sevgili gençler, dünya yüzyıllar boyunca savaşlar, göçler, doğal afetler, kıtlık gibi sorunlarla karşılaştı. Bu sorunlar büyük yıkımlara sebep oldu. Böyle olağanüstü zamanlarda özel olarak korunması gereken gruplar vardır. İşte bu grupların başında gözümüzden bile sakındığımız çocuklarımız geliyor. Özellikle savaş ve yoksulluğun baskın olduğu coğrafyalarda çocukları korumak ve yaşam şartlarını iyileştirmek için Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşmeyi hazırladı ve dünya ülkelerinin imzasını açtı. Türkiye bu sözleşmeyi 1990 yılında imzalayan 43. ülke oldu. Sözleşmeye göre çocukluklarını yaşayamadan birer yetişkin gibi yaşam mücadelesinin içine atılan, çalıştırılan, asker olmaya zorlanan, savaştırılan ve güvenli bir ortamdan uzak büyüyen çocuklar için her devlet gerekli önlemleri almak ve çocukların yaşam koşullarını iyileştirmek için çalışmak zorunda. Bizler çocuğun üstün yararı ilkesini benimseyen bir ülke olarak bu sözleşmeyi oldukça önemli görüyor ve sözleşmenin gereklerini tüm çocuklarımız için uygulamaya çalışıyoruz. Her yıl 81 ilden çocuk hakları komitelerimizle birlikte 20 Kasım'da Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutluyoruz. Çocuk hakları komitelerimiz çocuk katılımı alanında dünyadaki iyi uygulama örneklerinden biri. Bu başarı sizlerin başarısı. Hepinizi tebrik ediyor. Haklarınızı sonuna kadar savunacağıma ve sizlere güzel bir dünya bırakmak için çalışacağıma söz veriyorum.